Deprem felaketinde 4 çocuğunu toprağa verdi. Geriye sadece bir oğlu kaldı. Eşi ve oğluna tutunarak çadır kentte kalan Ramazan Çekici diğer çocuklarını kaybetmenin üzüntüsünü yaşıyor.
Dışarı çıkmıştım. Ona rağmen ben nasıl evin içine girdim ben de bilmiyorum yani. Havaya kaldırıp beni aynen evin içine kattı. Beni kurtardılar. Biz 9 aileydik. 9 aileden 5'imizi kurtardılar. 4 tane çocuğum, biri 22 yaşındaydı. Biri de 18 yaşındaydı. Biri 15 yaşındaydı. Biri de 13 yaşındaydı. 4 tane evladımı toprağa verdik.
Adıyaman'da yaşayan Ramazan Çekici afette 5 çocuğundan Enes, Mustafa, Muhammed Emin ve Veysel'i toprağa verdi. Eşi kendisi ve bir oğlunun enkaz altından yaralı çıkarıldığını söyleyerek o anları anlattı. Acılı baba 4 evladını toprağa vermek bir baba için kolay değil dedi.
Çıkarttıkları zaman zaten yara bere içindeydim. Ağzım hep yırtılmıştı. Ayağım sakattı. Hem arka kaburgalarım hem ön kaburgalarım kırılmıştı. Şuurumu kaybetmiştim. Çocuklarım alttaydı, hanımım alttaydı. Onları beklemeden beni götürdüler. Ben o acıyı, çocuklarımın nasıl vefat ettiğini, o acıyı ben hissetmedim. İşte çocuklarım iki tanesi sağdı. İkisi o anda vefat etmişti. Ölülerle ölünmüyor. O acı içimizdedir. Ki siz de biliyorsunuz, Türkiye'nin acısıdır. Benim tek acım değil. Evlat ne kadar benim olsa Türkiye evladıdır. Benim tek değil. Komşularım yani elinde geleni yaptılar. Başka olmadı yani. Demek ki takdir ilahi. 4 tane evladı toprağa vermek her baba için yani kolay değil.